Merhabalar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Ben Nurşah. Bugün sizinle bir önceki videomda bahsettiğim gibi Adanın doğum günü pastasının pandispanya kekini yapacağız. 2 gün sonra Adanın doğum gününü kutlayacağız ama yarın yapmaya fırsatım olmadığı için bugünden yapacağım. Hem de böyle biraz daha dinlenince daha güzel oluyor pandispanyaları. Hem kolay kesiliyor hem de daha güzel şekil aldığı için bugünden yapmak istedim. Hem zaten bugün vaktim var. Yarın asla yapamam ve yarın da memlekete gideceğim için işten çıkınca olmaz diye şimdiden yapmak istedim. İlk kekimi yaptım ama gerçekten kötü oldu. Bir tarafı bayağı sönük oldu, bir tarafı da bayağı yüksekti. O yüzden ikinciyi zaten yapmam gerekiyor. İkinciyi yaptıktan sonra o da böyle olursa üçüncüyü de yapacağım herhalde. Zaten BİM'den 7 TL almıştım. Önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Olmadı tekrardan alıp 3 tane yaparım. 3 katlı olur. Zaten ince ince oldu. Gerçekten kötü oldu. Birazdan size de gösteririm. Keki gösterdikten sonra zaten Tahtakale'ye gideceğim. Hem Adaya hediye bakacağım hem de kargo uğramam gerekiyor. Onun için dışarıya çıkacağım. Adanın doğum günü hediyesini normalde aldım. Hani onun anlamayacağı ama değerli olan bir şey aldım. Ama dediğim gibi o anlamayacağı, bilmeyeceği için onun seveceği, hoşuna gideceği güzel bir oyuncak bir şey almak istiyorum. İşte anladınız siz beni. Tahtakale'de çok güzel böyle büyük oyuncaklar var. Hani böyle oyuncak mutfakları oluyor ya, o tarzda güzel bir şey istiyorum. İnşallah hala vardır. Daha önce vardı. O kadar da uçuk fiyatlar değildi. Bebekte falan daha pahalı. Tahtakale'de bir tık daha uygundu. Hem Tahtakale'den alışveriş yapmam gerekiyor. O yüzden Tahtakale'ye gitmek en mantıklısı. Tahtakale'ye gitmeden önce, ay çok konuştum. <laughs> Tahtakale'ye gitmeden önce de kargo uğramam gerekiyor. Kargodan eşime bir şey almıştım motoru için. Onu da size gösteririm gelince. Öyle güzel bir video olur diye böyle güzel bir plan yaptım. Şimdi ben size kekimi göstereyim. Daha sonra ben Tahtakale'ye giderken siz de bu keki yaptım. <laughs> Daha doğrusu yapamadım kısımları izlersiniz. Gerçekten kötü oldu. Şimdi gösterince anlayacaksınız. Umarım diğeri güzel olur. Gelince onu da yapacağız zaten. Öyle ben şimdi size keki göstereyim. Kekin haline bir bakın. Sonra da çıkayım. İşlerimizi halledelim. Evet, hazır mısınız? Kekimin halini gösteriyorum. Şöyle yavaş yavaş açayım da şoka girmeyin. Bakar mısınız? Çok kötü oldu. Bir de sert bu. Niye böyle oldu ya? Normalde bu şey yani çok iyi olması gerekiyor. Hani ıslatılır. Pasta yapmadan önce zaten sütle kahveyle ıslatacağım ama gerçekten kötü oldu ya. Allah affetsin ama. Şöyle kelepçeli kalıbım vardı. Bunu da yaptım. Acaba bu 26 santim değil mi? Bununla yapmıştım ama güzel olmadı. <gasps> Ay çok kötü olmuş. İnanmıyorum. Şu an çok üzüldüm. Eğer diğeri de böyle olursa, yani kötü olursa şey yaparım. Gider normal A101'den BİM'den o hazır kekler var ya, ondan alırım yani, yapacak bir şey yok. Neyse ben gideyim. Daha fazla moralim bozulmasın. Böyle oldu. Çok üzgünüm.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey.
Şimdi Tahtakale'ye geldim. Şuradan bir araba alacağım.
And I don't need to speak a single word.
İlk olarak eksiklerimi mi baksam, oyuncağımı baksam diye düşünüyorum ama ilk eksiklerimi almayı düşünüyorum. Kaşar, sucuk falan birkaç eksik var işte, onlara bakacağım. Sonra da oyuncak bakmaya ineriz. Şimdi kaşar bakıyorum ama fiyatlar inanılmaz gerçekten. Hangi marka alsam acaba ya? Şu Sütaş'tan almayı düşünüyorum.
200 gram veya 400 grama şu. Aynısı zaten o kaç geliyor? 67 liraya geliyor. Öyle almak daha mantıklı. Bak bu 59,5. Bu 33,5, 200 gram. O 400 gram. Bundan iki tane alsam bize yeter. Şundan iki tane alayım. Tulum peyniri alsam mı ya? Çok seviyorum tulum peynirini. 98 lira diyor. Bunun küçük paket, daha küçükleri var. Onlardan belki alabilirim. Bayağı var fiyatlar. Kötü. Kötü durumdayız. Allah yardımcımız olsun. Kendime bir tane şu pudingden almayı istiyorum. Normal bizim yaptığımız pudingler daha şey oluyor bence. Bunlar daha lezzetli. Bir de bu Alpella'nınki bayağı bayağı iyi. Bir tane bundan aldım. Adaya adı daha gelmediği için almayacağım bunlardan hiçbir şey. Burada Oreo'lu bir şey var. Fiyatı ne kadarmış? Fiyatı yazmıyor. Şöyle bir tane Hint salam alıyorum. Bir tane fıstıklı sevmem. Bu neydi? Hindi salamdı. Piliç jambon alayım bir tane. Hatta bundan iki tane alayım. Şunların fiyatları uçmuş ya. Şunları aldık. Şu kavurma nasıl acaba? Ay çok küçük. İnanılmaz. Neyse boş verin onu. <laughs> Bir tane de sosis. Şu benim en sevdiğim. Bir tane bundan alayım. Tarihi ne zamanmış? 16.02. Şu alttaki kaçmış? Aynıdır da. Aynen. Bir tane bundan aldım. Geçen sefer aldığımda şu beşlerde mi ya da besler mi? Beşler. Şunun sucuğunu almıştım. Bence gayet iyi. Sana ışıl işlem görmüş diyor. Bayağı iyi. Bundan aldım bir tane. Acaba kangal mı alsam? Yok ya, dana alayım. Bir tane bundan aldım. Tahtakale alışverişlerimin vazgeçilmezi. Bir tane de bundan aldım. Şuradan bir salça alalım hızlı bir şekilde. Salçalar da çok çok pahalı. Ama ben tost için alacağım ve tost için de şöyle şunlar var ya, tenekeler. Onlardan alacağım. Onlarda da hepsi inanılmaz pahalı. Şu tartlar 52,5 olmuş. Bakın çok uçmuş fiyatlar. Şu öncüden alsam zaten öncü iyi. Domates salçası değil mi bu? Aynen. Öncü bence en iyisi salçada. Bir tane öncü alayım bunu. Alayım geçeyim. Bunu tosta kullanıyoruz biz zaten. Başka bir şeyde kullanmıyoruz. Evde her şey var bakliyatta. O yüzden bakliyata hiç girmiyorum. Bir pasta bölümüne gidelim Adanın pastası için. Olmadı bir tane kek alacağım çünkü kek olmayacak diye tahmin ediyorum. Bu kaçlıymış? İkili 12,5. Şunlar 7 lira. O zaman bundan alayım bir tane. Şunu da ben 7 liraya aldım Bim'den. Gösterdim zaten size.
Süsler de 2 liraya aldım. Şunlar da kaç liraya düşmüştü ya. Bunlar da çok uygun fiyata. Ama mavisi vardı. Ben mavi de almak istemedim. Şimdi o keki bulamadım. O yüzden aşağı ineceğim artık. Daha fazla bir eksik yok evde. Her şeyimiz var çok şükür. O yüzden aşağı inip kızıma hediye bakacağım. Şunu kapatayım. Şu kadar bir şey aldım. Eve gidince tekrardan gösteririm. Asansöre bineyim, aşağı ineceğim. İnşallah güzel bir şey bulabilirim. Buraya da çok güzel şeyler gelmiş. Yılbaşı şeyleri. Ama fiyatlar gerçekten pasta tabağı diyor. Ha, bu kupa 40 liraymış. Olabilir aslında, değil mi? Şöyle arkasında kar tanesi var. Çok güzel şeyler gelmiş. Pasta tabakları. Bu arada benim kek standım gelmedi. O yüzden çok üzgünüm. İptal ettim siparişi. Hani almıştım ya ahşap bir şey. Onu iptal ettim. Çünkü yetişmeyecekti. Allah'ım dur. Yetişmeyecekti. O yüzden ben de iptal ettim. Hiç gelmesin yani, boş boşuna kargolamasınlar. Yetişmeyecek. Ben normalde yazdım hani erken kargolarsanız çok iyi olur. Hani yetişmez tarzında. Ama onlar da kargolamadıkları için kaldı öyle. Şöyle kek şeyleri var ama benim istediğim şu tarzda bir şey ve bunlar da gerçekten çok pahalıdır. O yüzden hiç sormakla bile uğraşmayacağım. Hiç olmadı kendi şeyimi kullanırım, yani kendime aldığımı kullanırım. Şimdi oyuncak bölümüne geldim ama telif yedim diye çok şey yapmayacağım. Şöyle bir şey var. Bayağı güzelmiş değil mi? Masalcı kuzu diye geçiyor. 260 lira. Şöyle hoşuna gidebilir aslında adanın. Böyle bir şey var. Şöyle bir bebek var. Ay bunu katayım bir yerine. Katamadım. Şöyle dursun. Asıl benim bakmak istediğim şeyler şunlar. Şu tarzda büyük bir şeyler. O 860 lira diyor. O olmaz. <laughs> Şu 405 liraymış kaydırak. Şurada neler var? Vallahi hiç bilmiyorum. Ben biraz bir bakınayım, sonra size geleceğim. Şöyle oyuncaklar var ama bunların hepsi adı da var. Atı da var, arabası da var. Her şeyi var. Şöyle bir dönüyorum. Bunlar da çok basit kaçar. Şundan almak istediğim bir tane. Acaba alsam mı? Çok güzel bir kelebek kanadı. Elbisesi kelebek kanadı var aslında ama oynamak için alınabilir. 42 liraydı herhalde. Sormuştum bunu bir önceki gelişimde. Bakın çok güzel beyazlısı var. Şöyle pembe rengi var. Belki bundan alabilirim bir tane adaya. Bir de burada böyle bir şey var. Maske diyor. Bu mu acaba? Şöyle bir bakayım.
İyidir ya, kötü müdür? 45 lira diyor. Bunu bir kasaya sorayım da bu fiyatsa alayım bunu. Çünkü bundan istiyorum. Buna bir bakacağım. Şöyle bir şey var. 610 lira diyor. Bu fırın, bu çamaşır makinesi falan, böyle bir güzel bir oyuncak ama 610 lira biraz pahalı geldi bana. Beşik var. Şöyle bir makyaj masası var. <laughs> Çok güzel. Böyle bir sürü bebekler var ama hangisini alsam? Şunu gördüm. Ada böyle çadır tarzı şeyleri seviyor. Acaba diyorum bunu mu alsam? 145 lira, pahalı değil. Çadırda açık ve kapalı mekanlarda kullanılabilir. Peri kızı oyun evi. Aslında olabilir. Bunu alabilirim. Bunu biraz düşüneceğim. Bu burada beklesin. Bir de eşim için bir şey alacağım. Bu çok büyük. Hem götüremem hem de eşim dedi ki çok şey alma. Ev küçük ya. <laughs> Büyük bir şey alma dedi. Güzel oyuncaklar var. Bir onu alırım olmadı. Bir tane de farklı bir şey alırım. Olur. Bakalım. Aklım şunda kaldı ama bu da bilmiyorum nasıl bir oyuncaktır.
Kaplumbağa ile tavşan.
Aha.
Tavşanın birisi çok övünüyormuş.
Güzelmiş.
Bu ormanda benden hızlı koşan yok.
Kaçın? 260 lira. Alabilirim ya. Bir onu bir onu mu alsam acaba? 270 o. Olabilir. <laughs> Hala nasıl anlatıyor? Bunu almaya karar verdim. Böyle basıyoruz.
Yalancı çoban. Bir zamanlar bir köy.
Masalları anlatıyor. Kapat, böyle basıyoruz, kapatıyor. 260 lira bence iyi ya. 14 farklı masal anlatıyormuş. Ada sever mi ki ya? Bence sever. Bir tane bundan alayım. Bir tane de şu çadırı alacağım. Bir de kelebek kanadı aldım ya. Yeter, çok bile. Ne? <laughs> Şuna bakın, çok tatlı. Bir bu. Bir de bu. Bir de şu çadırı aldım. Bu tamamdır. Şöyle bir tahta da var. Yazı tahtası 415 liraya. Ama beğenmedim. Almayacağım. Dediğim gibi şu masalcı kuzu. Bu kanadı zaten normal almak istiyordum. Bunu alacağım. Bir de o şey var ya, çadır. Şu çadır 145 lira. Bir de onu aldım. Bu tamamdır. Şimdi bunları aldım. Doğru eve gidiyorum. Hiçbir yere bakmıyorum. Bakmayacağım. <laughs> Yeter artık, çok masraf yaptım. Şuna bakar mısınız? Araba oyuncakla doldu. Bakmayacağım diyorum. Hala bakıyorum. Hadi ben kaçtım. Kasaya gidiyorum. Oradan da eve.
Evet, ben şimdi eve geldim. Hızlı bir şekilde malzemeleri kenara koydum. Onları birazdan size göstereceğim. Ama öncesinde şu pandispanya ununu tekrardan yapıp fırına atmak istiyorum. Bu sefer tam tarife göre yapacağım. Mesela ilk önce unu dökün diyor şeye ve sonra mikserle çırpın diyor. Ben mikserle çırpmama gerek yok diye düşünmüştüm ama belki de çırpmam <laughs> gerekiyormuş, bilmiyorum artık, anlamadım. İlk önce unu dökeceğim. Sonra yumurtamı ve suyu dökeceğim. Az önceki izlediğinizde böyle anlatımlı bir şekilde yapmadım. O yüzden şimdi güzelce anlatmak istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde kesiyorum ve unumu döküyorum. Bu arada fırınımı 170 dereceye ayarladım. O ısınıyor. Az önce fırını çok güzel ısıtmıştım aslında. Acaba fırından mı desem? Fırından da değil. Şöyle bütün unumu döktüm. 3 tane yumurtamı döküyorum. Suyumu da döküyorum. Yarım su bardağı su. Aslında şey dökülse daha güzel olmaz mı diye düşündüm süt ama tarifte ne yazıyorsa onu yapayım dedim. İlk önce düşük, sonra yüksek ayarda bunu çırpacağım. Evet, bence çok güzel bir şekilde çırptım. Az önce az çırptım. Çünkü 5 dakika çırpın yazıyormuş tarifte. Ben az çırptım. Bir de mikserle yapmamıştım ve kıvamı cıvık olmuştu. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bir kıvamı oldu. Şimdi hızlı bir şekilde kabına koyacağım ve fırına koyacağım. Şöyle yağlı kağıdımı alıyorum ve buraya koyuyorum. Hemen gelir gelmez bunu yıkadım zaten ben. Şöyle kelepçesini kapatıyorum. Oldu mu? Şöyle yağ koydum. Bayağı koydum hatta. Şu kenarlarına yapışmasın. Bence bu güzel olacak gibi hissediyorum. Ben mantar yapacağım. Acıktım bayağı. Şöyle hızlı bir şekilde döktüm. Çok güzel bir kıvam oldu gerçekten. En korktuğum şey böyle kelepçeli kalıplarda altı böyle açılıverirse diye çok korkuyorum. Acaba bir üstüne mi alsam bunu? Az önce böyle yapmıştım. Yok. Az önce bir üstte yapmıştım. Böyle yavaş yavaş pişsin bakalım. Umarım güzel olursun.
Evet, şimdi airfryer'da şey yapacağım. Mantar yapacağım. Normalde fırında yapıyorum. Fırında çok güzel oluyor ama şu an fırın dolu olduğu için airfryer'da yapacağım. Bunu da hiç denemedim daha önce ama bu sefer bunu da yapacağım. Şöyle mantarların şu kısımlarını güzelce airfryer'ıma yerleştireceğim. Sonra bu orta kısmına, zaten bilmeyeniniz yoktur bunu ama yine de ben şey yapayım bilmeyenler için. Şöyle mantarlarımı koyuyorum. Bunların iç kısımlarına tereyağı koyuyorum. Şöyle küçük küçük parçalar. Sonra bunlar pişecekler. Daha sonra kaşar koyacağım ortasına. Öyle yiyeceğim kekim pişene kadar. Sonra da aldıklarımı size gösteririm ve videoyu kapatırım artık. Böyle güzel bir video oldu bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Benim vaktim varken böyle güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Tabii kime göre, neye göre. Bilmiyorum artık, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani bilmiyorum artık. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum olduğu kadar. Şöyle hepsinin içine kaşarları, şeylerini koydum. Tereyağlarını koydum. Şimdi fırına pişmeye atacağım ama öncesinde biraz da tuz eklemek istiyorum. Şöyle tuzunu da ekledim. Bunlar piştikten sonra kaşarlarını küp küp doğrayıp kaşarlarını koyacağım. Şöyle fişini taktım. Kaç derecede yapsam acaba? 10 dakika 200 derece iyidir bence. P5'e getirdim. 200 derece olmasın. 195 değil 190 olsun. 10 dakika yeterli olur mu? 10 dakikadan bir tık az yapacağım. Çünkü şey yapacağım ya. Pişecek biraz. Daha sonra kaşarlarını koyacağım. Kaşarlar da kızaracak. O zaman tekrardan ayarlamasını yaparız. Evet, şimdi mantarımın ilk kısmı bitti. Şöyle bayağı pişmiş. Şöyle küp küp kaşarlarımı şey yaptım. Kıydım küp küp. Şimdi bunları böyle bunların ortasına atacağım. Bu arada kekim çok güzel gidiyor. Çok mutlu oldum. Yine öyle olacak diye çok üzülmüştüm. Olmadı bir tane daha alırım. Bir tane daha yaparım. O diğeri kalır. Ona küçük bir pasta yaparım. Sonra yenilir. Ama pastası için tekrardan alıp tekrardan yapmayı düşünüyorum. Çünkü onu çok güzel çırpmak gerekiyormuş. Bunu <laughs> öğrendim. Mantarlar da biraz şey gibi olmuş ya. Şu beyazlıklar ne acaba? Anlamadım. Şöyle bol bol kaşar koyuyorum. Bu kaşarlar eriyecek. Sonra birazcık da kızarsa iyi olur ama kızarması da olur benim için. Hiç sıkıntı değil. Bunlar da böyle güzelce pişecek. Bakın çok hızlı oldu. Çok hızlı bir şekilde hemen oldu. Şöyle büyükleri 2 tane koyuyorum. Kalırsa daha koyarım. Hatta küçükleri bile koyarım.
Böyle tekrardan bir 5 dakika 200 derecede gayet yeterli olur. 200 derece demedim ya. Tekrardan açıyoruz. Hangisini de yapsak? 2 de yapalım. 200 derece değil 190 ve 5 dakika yeterli olur. 5 dakika yaptım. Böyle güzelce pişe dursun. Bütün kaşarlarımı koydum. Hepsini yiyeceğim. <laughs> Boş kaldıkça gelip bunun masalını dinliyorum. Bakın.
Güvercin ile karınca. Çok susayan bir güvercin su içmek için bir dere kıyısına inmiş. Tam eğilip içerken bir karıncanın suya düştüğünü görmüş.
Sesi çok tatlı. Ada çok sevecek. Bunların hepsini size göstereceğim.
Zavallı karınca sudan çıkmak için çırpınıp duruyormuş.
Çok tatlı.
Güvercin karıncaya çok acımış ve kıyıdan aldığı bir çöpü suya bırakmış.
Trendyol'a baktım. Trendyol'da benim aldığım fiyattan 50 veya yok 60 lira daha fazla.
Karınca da çöpe tutunarak kıyıya çıkmış.
O yüzden mutlu oldum. Acaba Tahtakale'den daha pahalıya mı aldım dedim ama uygun almışım.
Bu sırada oradan geçen bir avcı güvercini görünce sevinmiş.
Evet, şimdi mantarlarım oldu. Hemen oluyor var ya bu airfryer'de. Normalde fırında çok daha uzun sürüyor. Çok güzel oldu. Ben şimdi bunları bir tabağıma alayım. Sonra size yeniden göstereceğim. Evet, mantarlarımı şöyle tabağıma aldım. Hızlı bir şekilde bunları yiyorum. Daha sonra da geliyorum. Size aldıklarımı gösterip videoyu kapatıyorum. O zaman bana afiyet olsun. Evet, şimdi aldıklarımı güzelce dizdim. Hemen hızlı bir şekilde size göstermek istiyorum. Çünkü telefonumun şarjı %24 kaldı. Her an bitebilir. O yüzden hızlı bir şekilde aldıklarımı göstereceğim. Videoyu kapattıktan sonra bizim evin buradaki BİM'e gittim. BİM'den de birkaç parça bir şey aldım. Onları da göstereceğim. Şimdi ilk olarak nereden başlayalım? BİM'den başlayalım madem BİM dedik. Şöyle iki parça bir şey aldım adaya. Bir tane böyle bir köpekli oyuncak aldım. Bu 15 TL'ydi. İndirimdeydi. Normalde daha pahalıydı. Bu önceki fiyatını biliyorum. Şu an aklımda değil ama daha pahalıydı. Şöyle bir kitap aldım. Minik Farenin Yeni Arkadaşı diye bir kitap. Bu da 5 TL'ye düşmüştü. Normalde bunlar da 17,5 muydu neydi? 5 TL aldım bunu da. Süt aldım. Süt indirimdeydi. Bir de granola aldım. Granola 27,5'tu. Süt de 14,5'a düşmüştü. Bu da indirimdeydi. Normalde 19,75'miş. 14,5'a düşmüş. Sonrasında eşime bir şey almıştım. İstediği bir şey vardı motoru için. Hani motorda rüzgarı engellemesi için hem böyle ayak kısmını örten hem de ellerini örten bir takım bu. Göstersem mi ki ilginizi çeker mi bilmiyorum ama nasıl bir şey. Ben de motor kullanıyorum ama benim gittiğim mesafe yakın olduğu için iş yerimden uzak değil, eşiminki kadar uzak olmadığı için benim böyle bir şeye ihtiyacım yoktu. O yüzden eşime aldık. Şöyle kalınca bir şey. Hem dizini örtmesi için değil. Hani böyle oturacak, üstüne geçiriverecek dizinin. Ellerini de aynı şekilde hemen Direksiyonu oraya koyuverecek, geçirecek elini. Rüzgardan, yağmurdan falan önleyecek. Böyle güzel bir şey. Anlamadınız şu an biliyorum <laughs> ama şuraya fotoğrafını koyayım sizin için, anlarsınız öyle. Daha sonra Tahtakale'den şöyle bir alışveriş yaptım. Ama dolaptakileri unuttum. Durun, dolaptakileri de getireyim. Şöyle Tahtakale'den de bunları dolaba koymuştum, şey olmasınlar, kötü olmasınlar diye. Bir tane sucuk aldım. Bunların hepsini size gösterdim zaten ama yine de göstermek istedim. Şöyle pirinç jambon aldım. Bunların iki tane almıştım. Bir tanesini gelince yedim çünkü acıkmıştım. Hindi salam aldım. İki tane şöyle 200 gram kaşar aldım. 33,5'muş bunun 200 gramı da, yani pahalı ama hepsi pahalı. O yüzden böyle almak istedim. Kakao aldım. İkili paket. Ve de tütsülenmiş güneş jumbo sosis. Bunu çok seviyorum ve çok severek yiyorum. O yüzden bir tane bundan aldım kendime. <laughs> Sonra Tahtakale'den bir tane salça ve şu çikolatalı Nesquik'ten aldım. Bunu çok seviyorum. Bu da tostlarda kullanmak için aldım. Tostları salçalı çok seviyoruz. Salça, sucuk, kaşar ve tereyağı vazgeçilmezimiz. O yüzden bir tane salça aldım. Salçamız bitmişti evde. Aa, bu da vardı. <laughs> Bunu da BİM'den aldım. Salı günü gelmişti bunlar BİM'e. Pişmaniye tarzı, lokum tarzı ürünler. Ben gitmiştim, bakmıştım ama çok şey yapmadım. Böyle bir şey almadım. Bir tane böyle pişmaniye aldım. 9,5'tu bu. Böyle çikolata kaplı olanları çok seviyorum. Onlar da vardı ama 27,5'tu. Bir tık pahalı geldi bana. Pahalı değil aslında, uygun ama almak istemedim o an. Bir tane bu sade pişmaniyeden aldım. Çok güzel. Evet, geldik günün anlam ve önemine. Adaya aldım hediyeler. Eşime, o şu anda memlekette olduğu için orada bir hediye alamaz. Yani orada öyle yerler olmadığı için hediye alamayacaktı. O yüzden hem onun adına hem de kendi adıma hediye aldım. Dediğim gibi normalde değerli bir hediye aldım ama o geleceği için olduğundan dolayı böyle bir hediye de almak istedim. Yani onun seveceği, onun hoşuna gideceği hediyeler. Şunu önceden görmüştüm zaten, almak istiyordum. Hatta bir şey oldu, o anda vazgeçtim, almamıştım. Şimdi nasipmiş. Şöyle bir kelebek kanadı aldım ve şu kuzucuk durun. Bu kuzucuğu aldım. Ya zaten size gösterdim bunları ama böyle yüz yüze göstermek ayrı oluyor diye yüz yüze göstermek istedim. Böyle bir kuzucuk. Şöyle 8 tane mi? Yok. 14 tane farklı farklı masallar söylüyor. Trendyol'dan baktım fiyatlarından, bayağı pahalı. Yani bayağı değil de işte buna göre pahalı. Ben bunu 260 lira, hatta 249 lira mıydı ya? Bir dakika. Ben bunu 260 lira, 259 liraya aldım. Ve Trendyol'da 310 lira mıydı, 320 lira mı neydi? 70 lira daha fazla Trendyol'da. O yüzden almak istedim. Yani zaten o zaman bakmamıştım. Niye aklıma gelmediyse keşke o zaman baksaydım ama aceleden bakmadım. Böyle bir kuzucuk aldım. Farklı farklı masallar anlatıyor kendisi.
Sonra bu benim hediyem. Çünkü ben seçtim bunları. Eşim de bunu versin diye düşündüm. Eşimin adına da bu hediyeyi aldım. Bu da böyle Ada çadır kendine ev yapıyor. Çadır yapıyor. Hani biz eskiden yastıklardan yapardık ki o da aynı şekilde yastıklardan kendine yapıyor. Ve ben de böyle bir şey almak istiyordum normalde. Farklı farklı versiyonları var. Daha güzelleri var mı bilmiyorum ya. Ama bu çok hoşuma gitti. Böyle bir ev şeklinde çadır. Çok güzel. İnşallah kurabiliriz. İnşallah fotoğraftaki gibi bir şeyle karşılaşırız diye bunu da aldım. Ve de böyle bir kelebek kanadı aldım. Elbisesi zaten kanatlı olduğu için onu kullanırım. Yani bunu takmayız doğum gününde ama bunu da ileride oynar diye düşündüm. Valla Adanın pastasını yaparken, o süs hazırlıklarını yaparken de video çekemedim. Çekebilir miyim bilmiyorum. Hani fırsatım olur mu o an? Ada izin verir mi bilmiyorum ama inşallah çekebilirim ve güzel bir video çıkartabilirim o gün için size. Böyle bir video olsun bu da. Umarım severek sıkılmadan izlemişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.